Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. on birinci adıma geldik. Ondalıklı sayılar ve bizim, bizim bu son kısmımız. Şimdi ondalıklı sayı nedir? Aslına baktığımızda ondalıklı sayılar bir kesrin, bir kesrin payının paydasına bölünerek elde edilen sayıya ondalıklı sayı denir. üç bölü on kesrini ele alalım. Payı paydasına bölecek olursak sıfır nokta üç sayısı elde edilir. Nasıl? üçü ona böldük. Dikkat ederseniz üç ona bölünmez. Bir sıfır atarsın. Bir sıfır atınca elbette ki bölüm kısmına sıfır virgül koyarsın. Sonra üç kere üç kere on otuz. Demek ki üç bölü on neye eşit burada? sıfır nokta üç. Aslında biz şunu söylüyoruz. Bakınız en kolay şekilde şöyle algılayabilirsiniz. sıfır nokta üç. Virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak. Aslında bu üç bölü on demektir. Yani payda kısmı <clears throat> payda kısmı on ve onun katlarıdır zaten. Ondalıklı sayılarda payda kısmına dikkat edin. Hani bütün bu bir ondalıklı sayı, bunların her birisi bir ondalıklı sayıdır. Bu ondalıklı sayıların siz normalde kesir formatında yazmış olsanız hep ne görüyorsunuz? Paydaları hep onun katlarıdır. Dolayısıyla sıfır nokta üç virgülden sonra bir basamak var, üç bölü on. Virgülden sonra iki basamak var, beş bölü yüz. Virgülden sonra iki basamak var, iki yüz on beş bölü yüz. Bak virgülden sonra üç basamak var. O zaman bu on iki bin otuz beş bölü bin şeklinde ne yapılır burada ifade edilir. Elbette ki bunu yazarken şöyle de yazabilirsiniz. <clears throat> beş. beşi yazdın sayının tamamı. Sonra virgülden sonra ne kadar var? iki basamak. Payda da yüz olacak. Mesela on iki bin otuz beş. Dikkat edersen burada sayının tamamını yazdın. Virgülden sonra kaç tane basamak varsa paydaya o kadar sıfır atarsın. Şimdi üç bölü sekiz kesirimizi ele alalım bir. Şimdi bu siz normal şartlarda üçü sekize bölersiniz. Bölmeyelim biz. Aslında bu binin yüz yirmi beş katıdır. Yani sekiz kere yüz yirmi beş bin yapar. Dolayısıyla burası üç yüz yetmiş beş bölü bindir. O da sıfır virgül üç yüz yetmiş beştir. üç bölü yüz. Burayı dört ile genişletirsin. on iki bölü yüzdür. Dolayısıyla bu sıfır virgül on iki olur. dokuz bölü elli. Bu on sekiz bölü yüzdür. O zaman sıfır virgül on sekiz. kırk beş bölü dört. Burayı yirmi beş ile genişletirsin. Çarptığım zaman bin yüz yirmi beş bölü yüz yapar. O da on bir virgül yirmi beştir. yetmiş üç bölü iki yüz elli. dört ile genişletirsin. iki yüz doksan iki bölü bin. O da sıfır virgül iki yüz doksan iki yapar. sıfır virgül otuz iki. otuz iki bölü yüz yapar.
bir virgül on dört. bir virgül on dört yüz on dört bölü yüz demektir. sıfır virgül iki yüz on beş, iki yüz on beş bölü bin demektir. İstersen bunu beş ile sadeleştir. bin yüz yirmi beş bölü bin demektir. bin iki yüz altmış üç bölü buradan da yüz olarak bunu ifade ederiz. Evet, on ikinci adım ve son adımımız herhalde. Bir kontrol edelim. <clears throat> Evet, son adımımız. dört işlem sıfır virgül üç artı sıfır virgül beş. Biz bunu nasıl gerçekleştiririz? üç bölü on artı beş bölü on. Topladığım zaman sekiz bölü on, sıfır nokta sekiz. Bunu aslında bir ikinci yol daha üretebiliriz biz. İkinci yol olarak da şöyle bir şey söyleyebiliriz. İkinci bir yol olarak da şöyle bir şey söyleyebiliriz. Arkadaşlar, virgüllülerde toplama yapılırken virgüllerin alt alta gelmesine lütfen dikkat ediniz. <clears throat> Virgüller alt alta geldi, normal toplama işlemini yapıyorsunuz. Aynı şekilde sıfır virgül otuz beş, otuz beş bölü yüz, yirmi bir bölü yüz demektir. Burası da on dört bölü yüzden sıfır virgül on dört olur. İkinci yol olarak da sıfır virgül otuz beşten sıfır virgül yirmi biri çıkarıyorum. dört, bir, sıfır virgül on dört dersin. iki yüz on üç bölü yüz <clears throat> eksi beş bölü on. Paydayı on ile genişletirsin. iki yüz on üç eksi elli bölü yüz demektir. Burası da yüz altmış üç bölü yüz demektir. bir nokta altmış üç olacaktır. Aynı şekilde ikinci yol olarak da bunu şöyle gerçekleştirebiliriz. Ee, iki yüz iki virgül on üçten sıfır virgül beş. Bakın virgüller alt alta gelecek burada. Virgüller alt alta gelmesi olmaz. Virgüller alt alta gelecek. Çıkardım. üç. birden beş çıkmaz. Komşudan alıyorsun. Ee, on birden beş çıktı altı. Burada bir kalmıştı. bir virgül altmış üç olacaktır. sekiz virgül kırk iki eksi iki nokta otuz beş artı üç. Bunu ko-, e, şeyden yapalım. Bakınız hepsini birlikte yapamazsınız. Burada parça parça yapalım. sekiz virgül kırk ikiden iki nokta otuz beşi bir çıkaralım önce. ikiden beş çıkmaz. Komşuya gittin. on ikiden beş çıktı yedi. üçten üç çıktı sıfır. sekizden iki çıktı altı. altı virgül sıfır yedi. altı virgül sıfır yedi ile sıfır nokta üçü toplayacağım bu sefer de. Burası da altı nokta sıfır yedi. Ee, burası da altı virgül otuz yedi yapacaktır.
Evet, geldik buraya. sıfır virgül bir bölü sıfır virgül sıfır bir. Ee, aslında sıfır tam onda bir, sıfır tam yüzde bir, sıfır tam onda iki, sıfır tam yüzde iki şeklinde ne yapılır bu? Okunur. Şimdi biz bunu çözerken birinci uzun yoldan çözeyim. Ondan sonra size pratik bir yol vereceğim. Oradan çözeceksiniz. Şimdi mesela burada bir bölü on bölü bir bölü yüz demektir. Bakınız hepsini kesire çevirdim. Çarpı iki bölü on bölü iki bölü yüz. Sonra biz bunları ters çevirip çarpmasını biliyoruz. Sonra ters çevirip çarpıyorum. bir bölü on çarpı yüz bölü bir çarpı iki bölü on çarpı yüz bölü iki. Önce şu işlemi yapalım. Önce şu işlemi yapalım. Ardından şu işlemi yapalım. Ardından şu işlemi yapalım. Şimdi şu işlemi yapacak olursam sadeleştirme yaparsınız buradan. on bölü bir. Şuradan da ikiler sadeleşiyor malum. Artık buralara bir yazmanın mantığı yok. Burası da on oluyor. Burası da on bölü bir geliyor. Cevabımız buradan kaç gelecek? on gelecektir. Şimdi ikinci bir yol olarak da şöyle bir yol tercih edeceğiz. İkinci bir yol olarak da şöyle bir yol. sıfır onda bir bölü sıfır tam yüzde bir çarpı sıfır tam onda iki bölü sıfır virgül sıfır iki. Şimdi olay şu arkadaşlar. Burada şeye bakacağız. Virgülleri kaydırarak yapmaya çalışacağız. Şimdi ben buradaki en solda olan virgülüm hangisi bu? bir, iki basamak kaydıracağım. Eğer ben payda iki basamak kaydırdıysam payı da iki basamak kaydıracağım. Buradaki oluşan boşluğa da on, sıfır yazacağım. Dolayısıyla buradan ne gelecektir? on bölü bir çarpı. Bakınız bir, iki basamak kaydıracağım. O zaman bunu da iki basamak kaydıracağım. bir, iki. yirmi bölü iki. E buradan zaten yapacak on çarpı ondan kaç gelecek? yüz. Yani önemli olan burada virgül hangisi en soldaysa ondan başlayarak işlemleri gerçekleştireceğiz. Bakınız aynı işlemi bunun için yapıyorum. Yukarıda iki basamak kaydıracağım. bir, iki. O zaman paydayı da kay-, pay-, paydayı da kaydıracağım. O zaman buraya bir sıfır atarsın. Pratik olarak bunu yapmaya çalışalım. yirmi beş bölü elli bölü. Bak bu sefer payda da bir, iki basamak kaydırırsam bir, iki bölü on bölü beş artı. Bakınız bir, iki, üç. Bak bu sayının virgülü buradadır.
Bu sayının virgülü burada. Dolayısıyla sen aşağıya üç basamak kaydırdığın için burayı da üç basamak kaydıracaksın. Bak bir, iki, üç basamak kaydırdım. Burayı da üç basamak kaydırdım. O zaman şuradaki boşluklara sıfırlarınızı koyarsınız. Bu sizin için biraz pratiklik sağlar. Eşittir. Bunu sadeleştirirsem buradan bir bölü iki geliyor. Bölü buradan da iki geliyor. Artı bin geliyor. Dolayısıyla bir bölü iki çarpım konumuna getirirseniz burası da bir bölü iki artı bin. Burası da bir bölü dört artı bin yapar. Dolayısıyla bu işlemi yaptığım zaman dört bin bir bölü dört olacaktır. <coughs> Evet. Alıştırmalara geldik şimdi. Şimdi ben burada bu işlemi yaparken üç bölü on eksi on iki bölü on artı eksi dört bölü on. Normal toplama işlemimi gerçekleştirdiğim zaman on bir bölü ondan bir nokta bir olacaktır. iki virgül elli altı eksi bir nokta on üç eksi sıfır nokta beş. Bak çok kalabalık. İsterseniz bunu hemen bu şekilde değil de şu şekilde yani alt alta çıkartarak ifade etmeye çalışalım. üç, dört, bir, bir virgül kırk üç. bir virgül kırk üçten de sıfır nokta beşi çıkartalım. üç, dörtten beş çıkmaz. Komşuya gittin. on dörtten beş çıkarsa dokuz kaldı. Bu yapar sana sıfır virgül doksan üç. on dört virgül dört artı bir nokta altmış dokuz eksi iki nokta yirmi beş. Aynı şekilde bakın burada uzun uzun böyle sayılarımız çok büyük. O yüzden, e, alt alta yazıp bunların toplama işlemini gerçekleştirebilirim. on dört virgül on dört virgül dört bir virgül altmış dokuz toplayalım önce bunu. dokuz, sıfır elde var bir, altı, on altı virgül sıfır dokuz. Buradan da iki virgül yirmi beşi ne yapacağım? Çıkaracağım. dokuzdan beş çıktı dört. Komşuya gittim. ondan iki çıktı sekiz. Burada kaldı beş. beşten iki çıktı üç. biri de aşağı indirdim. Oldu sana üç virgül seksen dört. iki nokta on dört eksi üç nokta sıfır dört artı on beş. Sevgili arkadaşlar, bak burası da aynı şekilde, e, çok uzatabiliriz buradaki lafı. Ama o şekilde yapmayalım. Şöyle yapalım. Hemen iki nokta dört ile on beşi toplasam kaç yapar burada? on yedi virgül on dört yapar. Sen burada üç virgül sıfır dördü çıkarıyorsun. Bak önce toplamayı yapayım dedim. Daha kolay olsun. Buradaki on beş. Burada da iki tam var. Tamlar toplanır direkt. Tamları toplayabilirsin. Sonra bundan bunu çıkartalım. sıfır, bir, on dört virgül on olacaktır.
Bunu on dört virgül onda yazarsınız, on dört virgül birde yazarsınız. Hepsi yazılabilir. Bunları direkt toplayabilirsin. Bak burada on altı bölü yüz, bak on yedi bölü yüz artı on sekiz bölü yüz. Direkt toplayabilirsin. Burası da zaten elli bir bölü yüz yapar. O da sıfır virgül elli bir olacaktır. Şunu toplayalım hemen. Virgülleri alt alta gelip topladığın zaman ne olacaktır? üç virgül sıfır bir, iki virgül on sekiz. Toplarsan burada dokuz, bir, beş virgül on dokuz. beş virgül on dokuzdan da sıfır virgül on altıyı çıkartabilirsin. Çıkardığın zaman ne gelecektir? beş virgül sıfır üç gelecektir. Bu aynen kalsın. Bakınız eksiler eksiler. Sizler tam sayılarda bu işlemi yapmasını biliyorsunuz. İki tane eksi sayının <clears throat> toplamını nasıl yapardınız? iki virgül on sekiz ile sıfır virgül otuz beşi topla. on üç elde var bir, beş, iki virgül elli üç. Ama bakın şöyle yazarsınız. üç virgül otuz dörtten iki virgül elli üçü çıkaracağım bu sefer. O zaman bundan bunu çıkartacak olursam üç virgül otuz dörtten iki virgül elli üçü çıkarıyorum. bir, on üçten komşuya gittim. on üçten beş çıktı sekiz, sıfır virgül seksen bir. Evet. Eksi sıfır nokta beş, eksi beş bölü on, artı dört bölü on, eksi iki yüz yirmi üç bölü yüz. Bakın şunu yaparsanız eksi bir bölü on yapar. Eksi iki yüz yirmi üç bölü yüz. Tercih meselesidir arkadaşlar burada. <clears throat> Buradan da on ile çarpıp da bununla topladığın zaman eksi iki yüz otuz üç bölü yüz yapar. Bu da eksi iki virgül otuz üç yapacaktır. Bunları alt alta alıp topladığın zaman sıfır nokta üç, sıfır nokta, bakınız bayağı büyük. O zaman sen bunları şöyle yapabilirsin. Bak çok güzel bir işlem olur. sıfır nokta üç ile sıfır nokta sıfır üç ile sıfır nokta sıfır sıfır üç ile topladığın zaman üç virgül üç yüz otuz üç gelecektir. sekiz nokta otuz iki, iki nokta altmış sekiz. Bu işlemi topladığın zaman buradan on bir gelir. Bunu topladığın zaman isterseniz hemen şöyle yaparsanız sıfır virgül otuz iki, iki virgül altmış sekiz, sıfır elde var bir, sıfır elde var bir, on bir. on birden de onu çıkartırsanız bir kalacaktır. Şimdi burada hem bölme var hem toplama var. Virgülleri kaydıralım. Ne yaparız burada? En solda bakınız iki basamak burayı kaydırırsan burayı da iki basamak kaydırırsın. Ne olur buradan? iki yüz elli altı bölü Şuraya bir basamak kaydı. Bir tane de sıfır atarsın. Bu olacaktır. Buradan üç basamak kaydırırsın. O zaman buradan bir, iki, üç basamak da buradan kaydırırsın. Artı iki yüz elli altı bölü şuradaki kalan boşluğa da sıfırı yazdığım zaman yine aynısı olur. O zaman bunları sadeleştirirsin. bir bölü on artı bir bölü on, iki bölü on, bu da yapar sıfır nokta iki yapacaktır. Virgülleri tekrar kaydıralım. Bakınız bir, iki basamak kaydı. bir, iki basamak kaydı. Ne yapacak bu? altmış dokuz bölü iki yüz otuz. üç basamak kayar. bir, iki, üç. Zaten ikisi de tam eşit konuma geldi. yetmiş iki bölü yüz kırk dört. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası yirmi üçe bölünür on. Burası da yirmi üçe bölünür üç. Burası kaldı üç bölü on. Burası da iki katı dikkat ederseniz bir bölü iki. Ne kadar sade bir işlem geldi. Burayı da beş ile, burayı da bir ile genişlettiğim zaman beş ile üçü toplarsam sekiz bölü ondan sıfır nokta sekiz olacaktır. En solda sıfır virgül sıfır sıfır iki, bir, iki, üç basamak kaydı. bir, iki, üç basamak kaydı. Burada kaldı iki bölü seksen. bir, iki, üç basamak kaydı. bir, iki, üç basamak kaydı. Burada kaldı bir bölü kırk. Burayı da iki ile genişletirseniz kaç yapacaktır? dört bölü seksen yapacaktır. iki, iki daha dört bölü seksen. Burası da zaten bir bölü yirmi yapıyor. Burayı da beş ile genişletirsen beş bölü yüz yapar. O da sıfır virgül sıfır beş yapar. Payda da bir, iki. Bak buradaki virgül buradadır. O zaman bir, iki. Yani bu şu demektir. iki bin yüz bölü yirmi bir. Buradaki kalan boşlukları sıfırları koyarsın. Bir basamak burası kayarsa o zaman buraya da bir sıfır atarsın. Yani şuradan da bir basamak kaymış gibi oluyor. Eksi iki yüz bölü iki. Bunu sadeleştirirsem yüz yapar. Burası da yüz yapar. Bunun cevabı ne gelir? sıfır gelir. bir, iki, üç basamak kaydı. bir, iki, üç basamak da buradan kayacak. Yani yetmiş beş bölü kaç yapar bu? beş yüz artı bir, iki, üç basamak kaydı. bir, iki, üç basamak kaydı. Burası da ne yapar? yüz otuz beş bölü üç yüz yapar. Şimdi sadeleştirelim. Burayı beşe bölersem bakınız burası yüz yapar. Burayı da beşe bölersem on beş yapar. üçe bölersem yüz yapar. üçe bölersem kırk beş yapar. on beş bölü yüz, kırk beş bölü yüz oldu sana altmış bölü yüz. Burası da sıfır nokta altı olacaktır. sıfır nokta altmış ya da sıfır nokta altı aynı hesaba denk gelir. bir, iki basamak burayı kaydıracağım. bir, iki basamak burası. Dikkat ederseniz hep aynı işlemi yapıyorum burada. Artı bir, iki basamak kaydı. bir, iki. Burası da on bölü bir.
Şurası yedi yüz yirmi. Burası da on artı ondan yirmi gelecektir. bir, iki, üç basamak bura kaydı. bir, iki, üç basamak da bura kaydı. bir bölü kırk. bir, iki, üç basamak burası kaydı. bir, iki, üç basamak da burası kaydı. Burası da kaldı iki bölü seksen. Burayı iki ile genişletirsin. iki. Burası da dört bölü seksen yapar. bir bölü yirmi yapar. Demin yapmıştık sıfır nokta sıfır beş. bir, iki basamak, bir, iki. Yani buraya bir sıfır atarsam kırk sekiz bölü yüz yirmi yapar. Eksi. Bir basamak kaydırdım. Burayı da bir basamak kaydıracağım. yüz doksan bölü on dokuz yapar. Artı altı bölü on. Şimdi burayı sadeleştirdiğiniz zaman sevgili arkadaşlar şunu görürsünüz. Bunu, e, şurası kırk sekiz tabii biraz. Bura kırk sekiz. on ikiye bölersem, burayı on ikiye bölersem on yapar. on ikiye bölersem dört yapar. dört bölü on eksi. Bundan bunu sadeleştirirsin. Direkt eksi on gelir. Artı burası altı bölü on gelir. O zaman bakınız şununla şunu topla. dört bölü on, altı bölü on daha on bölü on yapar. O da bir. birden de onu çıkartırsam bunun cevabı eksi dokuz gelir. Evet, geldim şuraya. iki basamak kaydırdım. Burayı da iki basamak kaydırdım. kırk dört bölü dört. bir, iki, üç basamak kaydırdım. bir, iki, üç. Bütün derdim hep virgüllerden kurtarmak zaten. beş bin beş yüz elli beş bölü beş yüz elli beş. bir, iki basamak kaydırdım. bir, iki basamak kaydıracağım. altı yüz altmış bölü altmış altı. on bir yaptı. Şurası on yaptı. Şurası da on yaptı. Onlar birbirlerini götürdü. Cevap on bir olmuş oldu. bir, iki basamak kaydırdım. bir, iki basamak kaydırdım. yüz on bölü on bir. bir, iki basamak kaydırdım. bir, iki basamak kaydırdım. üç yüz otuz bölü otuz üç. bir, iki basamak kaydırdım. bir, iki basamak kaydırdım. beş yüz elli bölü elli beş. Burası on yaptı. Sadeleştirdim. Burası da on yaptı. Burası da on yaptı. Hepsini topladığınızda zaten bu bunu götürdü. Cevabımız on gelmiş oldu.